Dört gündemi ve bugün de yayınımızı Adalet Yürüyüşü'nün on beşinci günün üçüncü etabında e, yapacağız. Canlı yapacağız. E, bir beş dakika kadar önce başladı. Yine e, Kılıçdaroğlu'nun kalabalığın önüne, konvoyun önüne geçme sürecince, yani e, yürüyüşçülerin önüne geçene kadar, heh, evet geldi yayın. Önüne geçene kadar e, sloganlarıyla başladı. Dostlar, bu arada siz de yayını paylaşırsanız e, çok memnun olurum. Daha çok dostun, daha çok insanın bu yürüyüşe e, ilgisini, katkısını e, görmek istiyorsak, sorun adalet, hak ve hukuk olduğu için e, bunu payla- yapalım. Yayını paylaşırsanız çok mutlu olur. Ben şimdi bir Kılıçdaroğlu'na doğru gideceğim. E, yürüyüş başladı. Dördüncü etap. Evet, yayın şöyle yapayım. Tamam, tamam. Bakın. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Kemal Bey geliyor. Demin sloganlarını ata ata geliyordu. Çok sıcak. Onu söyleyeyim dostlar. Gerçekten sıcak ve asfaltın e, yanmasıyla da, asfaltın verdiği sıcakla da e, yürüyüş giderek zorlaşıyor. Bugün on altı kilometre yapılacak. E, dediğim gibi e, öğlen de e, arada molada söyledik. E, sıcak çok fazla olduğu için on beşte yürüyüş yeniden başlanacak denmişti. Ben de onu size söylemiştim ama
Bugün adalet yürüyüşünde Sayın Genel Başkanımıza gazeteci Deniz Zeyrek ve üstadımız Orhan Bursalı eşlik ediyorlar. Hoş gelmişler, kendilerini alkışlıyoruz.
evet e, dostlar. Evet, Özgür Özel'in sesini duyduk. O gittikten sonra ben konuşmamı devam edeyim. Yani e, yürüyüşe başlama saatinin revize edilebileceğini söylemiştim e, sizlere. on altıya da alındı zaten. Evet, Deniz, Deniz Zeyrek buralarda. Beraberdik biraz önce ama ben Kılıçdaroğlu'na giderken onu bıraktım. Şimdi sizinle ben Deniz Zeyrek'i de buluşturacağım.
Basının arasında gidiyor.
Abicim devam edelim. Biraz daha hızlanalım.
Ah, e, Deniz Bey, Deniz Zeyrek şimdi Kılıçdaroğlu'nun yanında yürüyor ama ben e, daha sonra kendisiyle görüşeceğim e, bu yayın süresince. Orhan Bursalı yine duayen bir gazeteci abimiz. O da e, geldi.
Geçti mi görüntü?
Sö- e, bugün en yüksek katılım olduğunu söyledik. Onun için öğlenleyin hani yemeklerde e, uzun kuyruklar oluştuğunu ifade ettim ama yayından biraz sonra baktığımda yemek yemeyen hiç kimse katı, e, kalmamıştı. Bu konuda iyi bir organizasyon yapıldığını söylemeliyiz. Yani örneğin tuvaletlerde falan da affedersiniz ama bu çok önemli bir ihtiyaç biliyorsunuz. Onda da herhangi bir sorun yaşanmıyor. E, milletvekillerinin katılımı giderek artıyor. Şimdi bu e, Kılıçdaroğlu'nun olduğu bölüm biz medya mensupları ve Kılıçdaroğlu yürüyor. Hemen onun arkasında böyle bir elli yüz metre kadar ara veriliyor. Sonra diğer yürüyüşçüler geliyor. O yürüyüşçülerin en önünde e, milletvekilleri var. Ve milletvekilleri artık özel tişörtler e, giyiyorlar. Bugün kırmızı renk giymişlerdi. Onu da e, sabahleyin yanılmıyorsam göstermiştim. Ama e, birazdan da yine fırsat bulduğumda bunu da sizlere göstereceğim.
Sen bana ulaş, tamam mı, ararlar.
Evet, Deniz Zeyrek'i takip ediyorum bir yandan. Hala Kılıçdaroğlu'nun yanında yürüyor. Tamam, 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 hayır, hayır. Evet, yürüyüşü size gösteriyorum. Kılıçdaroğlu orada, Orhan Bursalı diğer tarafta.
Devam ediyoruz efendim, devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Ben de hemen Deniz Zeyrek'in yanına geldim dostlar. Deniz merhaba.
Merhaba.
Evet, bu yürüyüşü bizim...
İyi yayınlar. Herkese merhaba.
Evet, e, biraz
Evet. Şimdi Kemal Bey'in temposuna yetişmek zor. Biraz hızlı, hızlı yürümen lazım.
zor, evet. Hızlı yürüyoruz.
Herhalde en zor koşullarda yayın.
Kısa bir değerlendirme alabilsek senden.
Valla ben duyduğumda inanmamıştım. Yani yetmiş yaşında, altmış dokuz yaşında biri bunu başaramaz, yürüyemez demiştim ama şu anda yolun yarısı geçilmiş vaziyette ve hala, hala tempo çok yoğun, destek de yoğun. Gittikçe kalabalıklaşıyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Hani ilgi düşer vesaire.
Bunun İstanbul'a varması çok önemli galiba, değil mi Deniz?
Evet, aslında biraz asıl amacını orada belki ulaşacaktır.
Yani evet.
Yani orada nasıl bir karşılama olacak, nasıl bir mesaj verilecek, o çok önemli.
Orada kitlelerin heh, evet, evet, evet. Sen dış dünyayı da takip ediyorsun. Ee, dış dünyanın bu yürüyüşe ilgisini nasıl buldun? Yani medya özelinde soruyorum.
Vallahi televizyon olarak ben C N N, B B C türü kanalları izliyorum. Gördüğüm kadarıyla bir yansıması var. Yani çok yoğun değil ama başladığında özellikle çok sık haber olmuştu ama online e, versiyonlarında bütün bu haber kanallarının, ünlü gazetelerin e, Kılıçdaroğlu March diye İngilizce
Evet.
Biraz sola kayabilir miyiz efendim?
girildiğinde e, çok rahatlıkla onlarca, yüzlerce makalenin
Sola.
Evet.
çıktığını görebiliriz.
Evet. Doğru. Ben çok teşekkür ederim. Sen Kemal Bey'e, evet.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Ben e, Deniz Zeyrek'e bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. E, bizim için, sizler için bir değerlendirmesini aldık. Bugün e, Deniz Zeyrek'in sözünü ettiği o yabancı basın ilgisi açısından baktığınızda dostlar, örneğin bugün de İngilizlerin ünlü gazetesi The Guardian'ın muhabiri buradaydı. Ben de yine biraz sohbet etme olanağı buldum. O zaten Türkiye muhabiri, hafif Türkçe'de <laughs> biliyordu. Oradan da anladım ki bayağı ilgili, gelişmeleri biliyor. Aslında Mısır kökenli bir e, gazeteci e, ve Orta Doğu konusunda çok bilgili, Türkiye, Suriye'deki gelişmeler, e, bunları bilen bir gazeteci. Bu yürüyüşü de çok önemsediklerini e, söylüyorlar. İşte İngiltere deyince, The Guardian deyince akla tabii Corbyn geliyor, İngiliz İşçi Partisi'nin lideri. Acaba onun bu yürüyüşle ilgili herhangi bir değerlendirmesi olacak mı? Onu da göreceğiz ileriki günlerde dostlar. Ah, evet. Burada bir başka dostla karşılaştık. O İrem Çiçek e, geldi yürüyüşte.
Evet, buradayım.
Hemen biraz değerlendirmesini alalım. İrem, ne diyorsun? Bir avukat olarak.
Yani ne diyeyim, bu ülke bu ülke artık bu sıkıntılardan kurtulsun diyorum. Biz büyük mücadele verdik. Uzun soluklu bir sebebi vardı bunun. Başka adaletsizliklere başka aileler, başka insanlar uğramasın diyeydi. Ama bugün görüyoruz ki yine haksızlıklar yapılıyor. Bugün otuz sekiz tane fezleke düzenlenmiş. Hepsi H D P ve C H P milletvekilleri için. Ama biz biliyoruz iktidar partisi vekillerinin FETÖ'yle işbirliği yaptığının ihbar mektuplarında yer aldığını. Bu adaletsizlik yürümez, böyle olmaz.
Yani e, örneğin e, Fethullah Gülen'le yan yana fotoğraf çektiren gazeteciler ikinci sırada, üçüncü sırada hemen tutuklanıyorlar. Aylarca cezaevinde kalıyorlar ama e, topluca e, AK Parti milletvekillerinin yaptığı ziyaret ki önlerinde önünde e, diz çökmüşlerdi bir kısmı.
Evet.
Hatta bir kısmı kadın e, Milletvekilleri başlarını normalde örtmedikleri halde o odaya girerken örtmüşlerdi. Bunlarla ilgili herhangi bir işlem yapılmadı. Ya bu çerçevede söylediniz değil mi? Eşit olmayan adalet.
Eşit olmayan adalet deme, deme sebebim öncelikle şu sebepten: FETÖ ile asıl mücadeleyi verenler o süreçte haksızlığa uğrayıp tasfiye edilenlerdi. Aslında onlardan daha fazla hedefimiz zaten FETÖ terör örgütünün yargılanması.
Evet.
Bugün yapılan bu eşitsizlik as- aslında hukuk araç kılınarak muhalif olan partilerin ve muhalefetin diskalifiye edilmesini sağlamak.
Evet.
FETÖ ile mücadelenin e, bunun yanından geçmesi mümkün değil. Böyle Nuriye ve Semih gibi sadece ihraç edildiği için eylem yapan insanın tutuklanması veya ölüme terk edilmesi, Ahmet Şık gibi e, FETÖ'nün zaten hedefinde olan birinin şimdi tekrar e, FETÖ terör örgütü gibi abuk sabuk bir iddia ile içeriye alınmasına karşıyız. O yüzden yine buradayız. Biz devam edeceğiz mücadeleye. Mücadelemiz sadece, e, aynen mücadelemiz sadece bizim için değildi.
Terlemeye devam. Siz de çok terlediniz. Ben de çok terledim. Evet baba.
Baba yok.
Baba nerede kaldı? <laughs> Dursun Bey'de.
Baba kaç.
Bir Dursun Bey'le de bir tanışıklığımız var. Onun için ben rahatım. Hem İrem diye hitap ediyorum hem de Dursun Bey diye alışım. Evet dostlar, önümüzde avukatlar grubu var. Ee, on... Ve bir biraz gürültülü ama Dursun Bey'den de birkaç cümle alsak, sonuçta bu kumpas davaların en önemli mağdurlarından biri oldu.
Şimdi yıllardır adalet arıyoruz bu ülkede. Türkiye son on yıldır adaletsiz yaşıyorsa şu kesin ki bunun bir numaralı sorumlusu siyasi iktidardır. Çünkü adil bir yönetim anlayışı yok. Sadece kendilerine adalet buluyorlar. Hukukun üstünlüğü değil, hukuk üstünlerin hukuku var. Onun için milletimize arz ediyoruz. İyi düşünsünler. Bu iktidar geldi, adalet gitti.
Evet.
Adalet için sandığa gitsinler. Bugün bize lazım, yarın onlara lazım diyoruz.
Evet. Gürültü çok fazla. Çok özür diliyorum. Dostlar, konuşmak için biraz uzaklaşmaya e, çalıştım. Biraz gürültülü bir ortamda evet yayın yaptık. Deniz Zeyrek, İrem Çiçek, Dursun Çiçek'le görüş alışverişinde bulunduk diyelim. Ee, İrem Çiçek'le Dursun Çiçek'i, baba kızı, bugün gördüm ve orada tesadüfen gördük. Ama Deniz Zeyrek'in değerlendirmelerini de size ulaştırmanın mutluluğunu yaşadık. İyi yayınlar dili-, e, iyi akşamlar diliyorum şimdiden ama tekrar bir yayın yapmaya çalışacağız. Bu yayın ne kadar başarılı oldu? Ben tabii şu anda göremiyorum. Işıklı ters olduğu için e, sizin açınızdan iyi, benim açımdan kötü. E, göremiyorum çünkü ekranı iyi göremiyordum. Umarım e, bir şeyler yapabildik dostlar.